O zaman bakacağız günümüzde, geçmişte kim Kur'an-ı Kerim'in müteşabihleriyle iştigal ediyor, bunların peşine düşüyor. Onlardan uzak duracağız. Buhari, İmam Buhari ve Müslim'in naklettiği bu rivayet, bu hadis bizi böyle bir nebevi talimatta muhatap kılıyor. Bunlardan uzak durun, bunlardan sakının. Bunlar fitne arıyor. Tarih içerisinde vücut bulmuş bid'at fırkalardan pek çoğu Kur'an-ı Kerim'in müteşabih ayetlerini merkeze koyarak saptılar. Bilhassa müşebbihe, mücessime dediğimiz taife, hususi manasıyla müteşabih olan, müteşabihin en dar kısmını teşkil eden, gerçek manasını Allah Teala'dan başka kimsenin bilemeyeceği müteşabihlerin peşine düştüler. İtikadın temeline bunu koydular. Dolayısıyla saptılar ve saptırdılar. Allah Teala'nın eli, Allah Teala'nın yüzü, Allah Teala'nın gelmesi, inmesi gibi birçok müteşabih nas, teknik tabiriyle değil, ayet hadis anlamında birçok nas itikadın temeline kondu ve buradan bir Allah inancı oluşturuldu. Bilhassa Hanbeli mezhebi içerisinde yuvalanmış bir grup, İmam Ahmet bin Hanbel'e kendilerini yaslayarak, hatta ondan önce yaşamış Selefi Salihine atıflar yaparak Ümmeti Muhammed'in itikadını müteşabihler etrafında teşbih ve tecsim inancına doğru kaydırmışlar. Ehl-i sünnet ulemanın bunlarla önemli mücadeleleri olmuş. Bizatihi Hanbeli mezhebi içerisinde İbnül Cevzi gibi pek çok dirayet ve rivayet ehli alim bunlarla mücadele etmiş. İmam Ahmet bin Hanbel'in bu insanların iddialarından beri olduğunu söylemiş. Def'u Şübehi Teşbih diye İmam Zahid el-Kevseri merhumun neşrettiği eserinde İbnül Cevzi bu kesimin iddialarını açık bir şekilde rivayet ve dirayet yönünden masaya yatırıyor ve gerekli mukabelelerde bulunuyor. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ifadeyi kendisine, kendi zat-ı uluhiyetine atfederek, gale gibi bize kendisinin bir söz söylediğini, bir kavli olduğunu, bir kelamı olduğunu haber veriyor. Biz buradan anlıyoruz ki Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah Teala'nın sözü, kavli, kelamı vardır. Peki bu kelam nasıl bir kelamdır? İmamlarımız diyorlar ki harf ve seslerden oluşmayan, keyfiyetini bilmediğimiz bir kelamdır. İmam Ebu Hanife'den nakledilen bu konudaki görüşler El-Usulül Münife'de toplu olarak görülebilir. Orada açık ve net bir şekilde İmam Ebu Hanife Allah Teala'nın kelamının harflerden ve seslerden oluşmadığını, ona böyle bir şeyin isnat edilemeyeceğini açık bir şekilde söylüyor. Ama bu taife kelamın Allah Teala'dan harf ve sesle sadır olduğunu söylüyor. Hatta o kadar ileri gidenler var ki Kur'an okuyan birisini dinlediğiniz zaman duyduğunuz ses Allah'ın sesidir diyenler var. Bu Hanbeli grup içerisinde. Duyduğunuz ses Allah'ın sesidir diyenler var. Bu açık bir teşbihtir, tecsimdir. Açıkça müteşabihatı itikadın temeline koymaktır. Bu adamlardan sakınacağız, uzak duracağız. Bunlar tarihte mi kaldılar? Hayır, keşke kalsaydılar. İbn Teymiye bu itikadı hortlattı yeniden. Yeniden gündeme getirdi. O da bunu savundu. Her ne kadar harf ve ses bizim bildiğimiz harf ve ses değildir dese de harf ve ses demek bile buna bizatihi bir keyfiyet atfıdır ve çok tehlikelidir. Mesele sadece harf ve ses meselesi değil. Kur'an-ı Kerim'in Allah Teala'dan ne suretle alındığı meselesi üzerinde durulurken söylenen bir söz, bir iddia bu. Bugün de bunu devam ettiriyorlar. Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i Allah Teala'dan bizzat işiterek almıştır. Efendimiz Cebrail aleyhisselam'dan bizzat işiterek almıştır. Sahabe-i kiram Efendimiz'den bizzat işiterek almıştır. İddia böyle. Bu nasıl keyfiyetsiz bir sestir ki Cebrail aleyhisselam haşa Allah Teala'dan bizzat dinleyerek alıyor. Burada bir keyfiyet yok mudur? Şüphesiz vardır. Bizzat dinleyerek aldıysa burada bir keyfiyet vardır. Cebrail aleyhisselam bunu Allah Teala'dan dinleyerek aldı dediğiniz andan itibaren buraya bir keyfiyet koyuyorsunuz. Mesele dediğim gibi sadece harf ve ses meselesi değil. Allah Teala'yı mahlukata benzetme konusunda o kadar ileri gitmişler ki bu mücessime taifesinin ileri gelenlerinden Hanbeli mezhebinde önemli bir yeri olan Kadı Ebu Yala, bir de İbn-i Zaguni, bunlar Allah Teala'yı adeta haşa insana benzetmişler. Demişler ki bilmeyiz sadece sakalı var mıdır, bir de hayaları var mıdır? Onun dışında her şeyini söyleriz. Yüzü var, gözü var, burnu var, kulağı var, dudağı var, eli var, ayağı var, tırnağı var, her şeyini söyleriz demişler. Haşa ve kella. Allah Teala bu türlü sakat inançlardan, isnatlardan, iddialardan yüce ve münezzehtir. Bunlar işin temeline müteşabihatı koymanın neticesidir.
E bugün bu iddia kendisine selefi diyen bir kısım kardeşlerimiz tarafından da ne yazık ki sürdürülüyor. Allah Teala'ya mekan tayin etmek, Allah Teala'nın haşa semada olduğunu söylemek, yukarıdan aşağıya indiğini söylemek. Bunlar hep müteşabihatın, itikadın temeline konulmasıdır. Oysa işin temeli muhkem naslardır. Muhkem naslara baktığımız zaman bizim Allah Teala'nın her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olduğu konusunda herhangi bir düşünce açığımız, herhangi bir zayıf noktamız kalmıyor. İnşallah bu hususlarla ilgili e, neşri epeyce gecikmiş olan ama bayağı bir emek sarf ederek götürdüğümüz makalatın ilk cildinden itibaren hem bu iddialar hem bunların cevapları notlar halinde konuyor. Evet, selef ve selefilik adı altında e, ümmeti Muhammed'in gündemine sokulan bu cereyan maalesef önemli tahribatlar yapıyor. E, yurt dışında akaid dersleri yaptığım birkaç yer var. İlk dersi yaptığımızda tenzih akidesini ana hatlarıyla anlatmaya çalıştım ben bir yerde. Türkiye'ye döndüğümde arkamdan genç arkadaşlardan birisi bir mesaj atmış. E-mail adresime, posta kutuma bir mesaj atmış. Allah Teala'nın zamandan ve mekandan münezzeh olduğunu söylemek diyor, melun cehmiyenin görüşüdür. Sonra altına uzun bir şey, Selefilerin sitelerinden kes, yapıştır, kopyala yapıştır yaparak uzun bir metin eklemiş. Bu ümmetin imamları ve selefi pis cehmiyeden oluyor, melun cehmiyeden oluyor. Allah Teala zamandan ve mekandan münezzehtir dedikleri için. Ama Allah Teala'ya bir yer tayin ettiğinizde akaidi selef akaidine uygun biçimde ifade etmiş oluyorsunuz bu arkadaşlarımıza göre. Bir genç arkadaş da bir gün şöyle bir mesaj atmıştı bana, unutmuyorum. Hocam bir arkadaşla konuşuyoruz. Allah Teala zamandan ve mekandan münezzehtir. Buna bu şekilde inanıyorum ama arkadaşım bana nakil getiriyor. Allah semadadır diye bana hadis söylüyor. Allah rızası için bana Allah zamandan ve mekandan münezzehtir diye bir ayet veya bir hadis söyleyin. Çok rahatlayacağım ben. İnandığım bir şeyin delilini bulmuş olacağım. Bu formatta, bu formülasyonda bir nas yok. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Ne ayet var ne hadis var. Ama buna doğrudan delalet eden ayet ve hadisler var. Yeter ki delalet vecihlerini bilelim. Ne surette delalet ettiğini bilelim.